Öğretmen açığımız var bizim. Öğretmenler işsiz, öğrenciler öğretmensiz. Kadrolu atamıyorlar, ücretli atıyorlar. Niye? Az para verecek. Asgari ücret bile alamıyorlar ücretli öğretmenler. Danıştay kararı var öğretmenlik mesleğiyle ilgili. Öğretmenlik asli, sürekli bir iştir diyor. Ve uzmanlık gerektiren bir iştir. Ayrıca sınava sokup uzman öğretmen demeye gerek yok. Baş öğretmen ise baştan olmaz. Bir tane baş öğretmenimiz var bizim. O da Mustafa Kemal Atatürk. Bir memleket düşünün ki öğretmenlik branşları arasında ayrım yapsın. Din kültürü ve ahlak bilgisi öğretmeniysen kesin yöneticisin. Özel olarak eğitilmişler onlar. Yönetici kadro. Ayıp ya, utanmıyor musunuz siz? Hepiniz müdür oldunuz ya bu ülkede. Müzik öğretmenden müdür olmuyor mu? Kimya öğretmenden müdür olmuyor mu? Yönetici kesildiniz başımıza ama eğitimin de canını okudunuz. Aman bunu konuşmayalım. Niye? E, din var. Olsun din. Ne demek yani? Konuşmayacak mıyız? Konuşacağız kardeşim. Hepsini konuşacağız. Çok yakında Memleket Partisi'nin iktidarında yüz günde yapacaklarımızı açıklayacağız. Eğitimle ilgili olanlarını söylüyorum. Köy okulları derhal açılmalıdır. Köy okullarını açarsan şimdi domates pahalı, biber pahalı, bunu konuşuyoruz ya. Ona da faydası olacak. İkili eğitim yok edilmeli derhal. Sabahçı öğleci uygulamasını hemen bitirmeliyiz. Birleştirilmiş sınıf bu çağın ayıbıdır. Zaten birleştirilmiş sınıfları yok etsek, ikili eğitimi yok etsek, köy okullarını açsak, atanamamış öğretmenlerin hepsini atasak bile yetmez bize öğretmen. Daha da öğretmen lazım. Öğrenci sayısı yedi yüz ellinin üzerinde olan okulları hastaneler gibi yöneteceğiz. Okul müdürü ayrı olacak, eğitim önderi ayrı olacak. Başhekim ayrı iş yapıyor, hastane müdürü ayrı iş yapıyor. Okul müdürü öğretmen olması gerekmez. Okul müdürü işletme fakültesi mezunu da olabilir. Okulun eksiğiyle gediğiyle uğraşsın ama eğitim önderi yüksek lisans yapacak, yabancı dil bilecek, alanında kitap yazacak, çalışmalar olacak, eğitim akademisine gidecek. Eğitimi çözmenin başlangıcı akıllı tahta değildir. Başlangıcı bilgisayar değildir. Başlangıcı derslik sayısı değildir. Öğretmendir. Öğretmenliği Memleket Partisi'nin iktidarında hak ettiği noktaya getireceğiz.